Kızımızın yani gelinimin, benim şu andaki gelimin, gelinim evlenmiş, ayrılmış, üç çocuğu var.
E bunu biliyor muydunuz?
Yani biliyordu tabii, biliyordu. Hepimiz biliyorduk.
Baba da, baba da biliyordu.
Kabullendik.
Tamam.
Niye yani dedi, hani acele etti dedi, hani topraktan çıkmadı dedi, hepimizin ısım akrabası var dedi, gidip gelseydi daha güzel olur dedi. Benim oğlum dedi, hani yok baba dedi, ben dedi aklım kalacak dedi, o yüzden dedi nikah kıyacağım dedi.
Yahu.
Ben dedi razı değilim oğlum dedi. Baba dedi ne olur mutluluğuma gölge düşürme. Ben razı değilim dedi. Evlatlıktan da siliyorum dedi. Telefonu kapattı, kapattı o şekil. Hiç bir daha ne konuşma.
Şimdi e, tamam. Bekleyen telefonlar olabilir ama bu unutmamak için üç şey söyleyeceğim ben size. Burada hemen cevabını vermek istiyorum.
Buyurun.
Üç şey söyleyeceğim. Bir,
Buyurun hocam.
e, babanın, annenin sözünü dinleyerek evlilik yapmak mutluluk sebebidir. Mutluluk. Anneyi babayı reddedebilirsin.
Evet.